Evet, şu anda hepiniz AutoCAD programını kurdunuz ve bir an önce sabırsızlıkla çizim yapmak istiyorsunuz. Ben de nasıl çizim yapılacağını, çizim öncesinde neler yapılacağını hızlıca anlatmak istiyorum. Şimdi AutoCAD programını kurduktan sonra açtığınızda şu an karşınızda görmüş olduğunuz ekrana benzer bir ekran göreceksiniz. Kısaca bu ekrandan bahsetmek gerekirse en sağdan başlıyorum. Hemen bu üst kısımda küçük bilgilendirme notları, altında sizin program için yapacağınız geri dönüşümler, geri bildirimler, orta kısımda çalıştığınız ve kaydettiğiniz yakın zamandan geçmiş zamana doğru sıralanmış son çalışma dosyalarınızı görebilirsiniz. Bu dosyaları görüntülerken de 3 seçenek sunuluyor. Şu an hali hazırda büyük ön izleme pencereleri var. Ortadaki seçeneği seçerseniz nispeten daha küçük ön izleme pencereleri ya da liste şeklinde buradaki orta ekranı görüntüleyebilirsiniz. En sol tarafta ise yeni bir çalışma dosyası açacaksanız Start Drawing ya da var olan orta kısımda yer almayacak kadar eski çalışma dosyalarınız, yani kaydettiğiniz dosyaları açmak için Open Files, hazır setler ya da template'ler, online template'ler ya da arkadaşlar başka kullanıcılar tarafından çizilmiş basit çizim dosyalarını yine bu bölümden ulaşabilirsiniz. Biz şimdi vakit kaybetmeden Start Drawing kısmını açacağız ve çizim için yapmamız gereken ön işlemleri birlikte yapacağız. Haydi tıklayalım Start Drawing kısmına. Start Drawing dedikten sonra hemen hemen hepimizin karşısına buna benzer, buna yakın bir ekran görüntüsü gelecek, bir program arayüzü gelecek. Bu program arayüzünde nispeten küçük farklılıklar olabilir. Ben eski kullanıcı olduğum için örneğin alt kısımdaki bu bardaki seçenekler bende daha fazla olabilir. İlerleyen derslerde bu seçeneklerin nasıl kaldırılıp nasıl ilave edileceğini yine göstereceğim. Başlangıçta arkadaşlar AutoCAD mümkün olduğu kadar size geniş çalışma alanları sunar. O yüzden mümkün olduğu kadar az buton, az menü ve küçük minimal bir arayüzle sizi karşılayacak. Bu seçenekler, bu karşımıza gelen seçenekleri kısaca özetlemek gerekirse bu üst kısımdaki seçenekler bir kullanıcının sıklıkla başvurmuş olduğu komutları içerir arkadaşlar. Ve bu seçenekler, bu komutlar en üst tarafta yer alan ana menüdeki başlıklara göre değişiklikler gösterir. Hangi seçeneği seçerseniz onunla ilgili alt komutlara ulaşmış olursunuz. Ben yine Home giriş bölümünde bırakıyorum.
Bu üst taraftaki arkadaşlar barın ismi Ribbon Bar, yani şerit anlamına gelen bar. Buradaki seçeneklerden isterseniz minimize edebilirsiniz. Aynı yere tekrar tıklayarak açabilirsiniz. Ne zaman kapatırız? Bir zaman sonra kısa yol tuşlarını çok seri bir şekilde kullanmaya başladığınızda daha çok çizim alanı kalması açısından bu Ribbon Bar'ı isterseniz kapatabilirsiniz. Ribbon Bar'ın hemen alt tarafında küçük küçük paneller yer alır. Bu paneller sizin şu anki çalışma dosyanızın ismi ya da daha önceki varsa açık olan çalışma dosyalarınız ya da en başlangıçta anlatmış olduğum giriş bölümünü açar gördüğünüz gibi. Buradaki seçenekleri ola ki tekrar kullanırsınız diye bir panel olarak sürekli açık tutar AutoCAD. Bizim açmış olduğumuz panel Drawing 2 paneliydi arkadaşlar. Bu panelin ismini AutoCAD otomatik olarak kendisi verir. Siz eğer farklı bir isim verip kaydetseydiniz burada o vermiş olduğumuz isim görünecekti. Arayüzle ilgili diğer detayları önümüzdeki derslerde, yani dersler ilerlediği sürece ben size anlatmaya çalışacağım. Şimdi çok vakit kaybetmeden çizim öncesinde neler yapmamız gerektiğini bir bakalım. Arkadaşlar, AutoCAD programı ilk açıldığında gridler, yani ızgaralarla birlikte gelir. Dileyen arkadaşlarım bu ızgaraları kaldırmak isteyebilir. Bu ızgaralar kullanılarak da çizim yapılabilir ama biz mümkün olduğu kadar kullanmamaya çalışacağız. Daha sade bir ekranda çizim yapmaya çalışacağız. Izgaraları kapatmak isterseniz klavyeden F7 tuşuna basabilir. Tekrar F7'ye bastığınızda açabilirsiniz. Alt kısımdaki şu barda eğer varsa şöyle üzerine gelince Grid Mode yazar. Buradan da açıp kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi kapatıyorum. Bir sonraki aşama vakit kaybetmeden hangi ölçü biriminde çalışacağınızı bilgisayarınıza ya da programınıza tanımlamanız olacaktır. Bunun için klavyeden UN yazıp Enter'a bastığınızda arkadaşlar karşınıza bütün bu ölçü ayarlarını yapacağınız basit bir pencere çıkar. Pencere üzerindeki decimal kalsın arkadaşlar. Decimal kelime anlamı itibariyle ondalık sistem demektir ve bizim kullanmış olduğumuz işte metre, santimetre, milimetre tarzı ölçü birimlerini içine alan, içeren bir seçenektir. Buraya dokunmayın. Sadece AutoCAD içerisinde kullanacağınız verilerin, dataların virgülden sonra kaç ondalık sahibi olacağını buradan karar verebilirsiniz. Ben şu anda virgülden sonra 3 yaparak burayı değiştirmek istedim. Aynı şekilde AutoCAD içerisinde kullanacağınız açıların nasıl olacağını da yine buradan karar verebilirsiniz. İşte virgülden sonraki pozisyonunu buradan belirleyebilirsiniz. Yine decimal olarak kalmasında fayda var.
Bir de burada clockwise bölümü var. Normalde arkadaşlar AutoCAD içerisinde açılar yatay eksen sıfırla başlar, saat yönünün tersine doğru pozitif yönde ilerler. Saat yönünün tersine doğru. Eğer bu durumu değiştirmek isterseniz ki önermeyiz, clockwise işaretleyerek açı değerlerin pozitif değerlerinin saat yönüne doğru olmasını sağlayabilirsiniz. İhtiyaç olmadığı halde böyle bir şey yapmayın diye ben sizi uyarmak isterim. Son olarak Insertion Scale bölümünden tam olarak hangi ölçü birimiyle çalışacağınızı ayarlamanız istenir. Bu projenizin büyüklüğüne göre santimetre ya da metre ya da kilometre olabilir. Siz neyi tercih ederseniz onu buradan girmeniz mümkün. Yurt dışı bazlı bazı projelerde inç de kullanılabilir. İnç de tercih edilebilir ama biz Türkiye'de hali hazırda metrik sistem kullandığımız için şu an milimetre olarak bırakabiliriz. Başlangıç aşamasında Units penceresiyle ilgili bilmeniz gereken şeyler bu kadar arkadaşlar. OK deyip çıkıyorum. Milimetre olarak bıraktım. Şu an AutoCAD içerisindeki kullanacağınız her bir birimin karşılığı milimetre, onu ayarlamış olduk. Bir sonraki aşamada arkadaşlar çalışma alanının boyutlarını belirlemek istiyoruz. Şimdi lim yazıp Enter'a basarsanız şöyle Lüleburgaz, İzmir, Manisa, Enter dediğinizde size çalışma alanının sol alt köşesine ait koordinat değerlerini sorar. Ve bunun içinde bir öneri sunar. Şöyle küçüktür büyüktür işaretlerinin arasında 0,0 ifadesini görüyorsunuz. Farkındaysanız sıfırdan sonra ondalık değer olarak 3 tane sıfır var. Çünkü biz onu öyle ayarladık bir önceki Units penceresi içerisinde. AutoCAD'de hangi komutta olursanız olun küçüktür büyüktür işaretleri içerisinde size sunulmuş ölçüleri kabul etmek için Enter'a basmanız yeterli. Biz şu anda Enter'a basarsak kağıdımızın, daha doğrusu çalışma alanımızın sol alt köşesinin X ve Y koordinat değerlerini 0,0 olarak kabul etmiş olacağız. Enter diyorum. Şimdi kendisi bana yine küçüktür büyüktür işaretleri içerisinde sağ üst köşesine ait bir ölçü öneriyor. 420,297. Bu bildiğiniz yatay A3 kağıdı ölçüleri. Eğer bunu kabul etmek istiyorsanız arkadaşlar yine Enter tuşuna basmanız yeterli. Farklı bir ölçü girecekseniz, örneğin yatay A2 kağıdı ölçüsü girmek istiyorsam 594,420 yazmam yeterli olur. Burada dikkatinizi çekmem gereken bir nokta var. İki değer arasına virgül koymak çok önemli. İki tane girilen değer arasına virgül koyduğunuz zaman AutoCAD onun ilkini x, ikincisini y ekseni için girilen koordinat değeri olarak algılar. Eğer Arasına virgül değil de nokta koyarsanız onu ondalık sayılı bir değer olarak algılar. Yani 594.42 olarak algılar. Buna çok dikkat etmenizi rica edeceğim. Başlangıçta virgül koyduğunuz zaman girilen iki değerin eksenler olduğu anlaşılır. Çok önemlidir. Nokta koymuyoruz, virgül koyuyoruz koordinat değerlerini belirlerken. Enter dediğimde çalışma alanı ayarlandı. Son bir işlem öncesinde isterseniz ben şöyle gridleri tekrar açayım ne yaptığını anlatmak için. Arkadaşlar bu yapmış olduğunuz çalışma alanına ait ölçünün ekranınıza tam olarak yerleşmesi için son olarak Z, Zonguldak'ın Z'si Enter, bu zoom komutunu çalıştırır. A Enter, A da arkadaşlar all anlamına gelir. Yani tüm çalışma alanını ekrana sığdır demektir. A Enter yaparsanız işlem tamamlanmış olur. Yani şu an çalışma alanımızın sol alt köşesi 0,0. Burada yeşil bir çizgiyle gösterilen kısım. Altta da kırmızı bir çizgiyle kesişir. 0,0. Sol üst köşesi ise arkadaşlar 594'e 420 olarak belirlenmiş olur. Şu an şu haliyle dosyamız arkadaşlar, daha doğrusu çalışma alanımız çizime hazır hale geldi. Şimdi arkadaşlar bu derste anlatmış olduklarımı hızlıca özet geçebilmek için daha önce hazırlamış olduğum basit bir şablonu açmak istiyorum. Açtıktan sonra da hemen anlattıklarımı özetleyebilirim. Açmak için Start bölümüne geçip Open Files'ı kullanabilirim. Şimdi kısaca özetlemek gerekirse ölçü birimini ayarlamak için UN yazıp Enter'a basmanız yeterli. Karşınıza gelecek olan pencere üzerinden hangi ölçü birimi kullanacağınızı seçip belirleyebiliyorsunuz. Çalışma alanının sınırları için ise arkadaşlar limits komutunu kullanmış olmanız yeterli. Kısa yol tuşu lim yazıp Enter'a bastıktan sonra ilk ileti arkadaşlar sol alt köşeye ait koordinat değerleri, ikinci ileti ise sağ üst köşeye ait koordinat değerleri. Bunları istediğiniz kadar büyütebilir, küçültebilirsiniz. Hazır standart A3, A4, A2 gibi şablonları kullanmak zorunda değilsiniz. Projenizin büyüklüğüne göre gerekirse çok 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 daha büyük olabilir. Son olarak da arkadaşlar zoom ve all seçeneklerini arka arkaya kullandık. Yani Z Enter, A Enter yaparak ne yaptık? Çalışma alanı, ayarlamış olduğumuz çalışma alanının Ekrana tam olarak yerleşmesini sağladık ve programımız çizim yapılabilir hale gelmiş oldu arkadaşlar. Bu arada size yardımcı olsun diye şu an açmış olduğum sayfaları her dersin kaynaklar bölümüne koyacağım. İsterseniz oradan indirip kendiniz de açıp inceleyebilirsiniz. Artık her şeyiyle çizime hazırsak bir sonraki derste yavaş yavaş çizmeye başlayabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.